Bir kere sorumluluk sahibi oluyorsunuz. Çünkü hastalarla birebir size bir şekilde sorumluluk veriliyor.
Biz beş gün boyunca Eğitim Araştırma Hastanesi'nde staja çıkıyoruz.
Bir insana yardım ettiğimizde o içimizdeki iyilik yapma zevki ayrı oluyor tabii.
Ya bir kere e, vicdan çok önemli bu meslekte. Açıkçası hastaneye çıkmadan önce hastanede görebileceğimiz e, hani görebileceğimiz malzemelerin birçoğunu biz okulda görüyoruz.
Laboratuvarlarımız var. E, dersliklerimiz son sistem.
Yoğun bakım ortamında olan her şey, e, oradaki tüm imkanlar şu an burada mevcut. Futbol takımımız var.
E, öncelikle tabii iş olanağı çok iyi. Yani mezun olur olmaz e, hemen işe sahip oluyoruz.